Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İlkim Ravza Ören ve bugün Sava TH Grill ile oynuyoruz ve şimdi başladık. Şunu kessek daha iyi olur. Şimdi şu çekici alacağız. İlk baştan reklam geldi. Dur. Çıkamıyorum. Reklamdan çıkamıyorum arkadaşlar. Bekle. Şuradan çıkalım artık. Ya çık diyorum. Şimdi dur, ne diyelim. Şimdi ikinci level'a geçelim. Ve şimdi dediğim gibi bunu alacağız. Çünkü ben bunun videosunu izledim. İzlemedim diyorum arkadaşlar. Kapat diyeceğim. Şimdi geçtik. Şimdi üçüncü level'dayız. İzlediğim için daha bilgi... Aa, yanlış şey tıkladım arkadaşlar. Bunu zaten siz biliyorsunuz. Evet. Şu reklamı bir geçebilir miyiz? Aa, ben mi oynatıyorum? Şu Play Store'dan bir çıkalım. Arkadaşlar sinirim bozuldu. Şimdi buraya o suyu koymamız gerekiyormuş arkadaşlar. Su değilmiş he, beton. Anlıyorum. Evet, şimdi izlediğim için bazı level'larını biliyorum. Yok, şimdi videoda olduğum için istemiyorum. Ya istemiyorum diyorum sana. Şimdi bunun yanından şöyle bir kutu çıkacak, ona basacağız. Hipnotize olmuş ya. Şimdi buradan şunu alacağız arkadaşlar. Arkadaşlar yine yanlış aldım. <laughs> Game over yazıyor. Yok, istemiyorum. Şu reklamı da bir geçebilir miyiz? Şuradan. Şuradan. Bir dakika arkadaşlar. Şu reklamı sileyim. Arkadaşlar fazla reklam var bu oyunda da ya. Evet. Şuradan kutuyla geçelim arkadaşlar. Ben fazla konuştum galiba arkadaşlar. Neyse şimdi buradan şemsiyeyi almayacağız, yağmurluğu alacağız. Böyle şimşek çakmayacağız. Kalp kalp dedi. Arkadaşlar her bölüm başı neredeyse şey geliyor ya. Neyse. Çok güzel olmuş. Neyse. Çıkabilir miyim? Şimdi şuradan geçelim.
Kapattı. Korktum. O ses ne ya? Beynim patladı arkadaşlar. Evet. Şimdi bir fener gerekiyor bize. Gitti arkadaşlar. Şimdi de olmazsa olmazımız reklam. Neyse biz geçelim. Sinirim bozuldu. Şöyle. Evet, şimdi bir gemiye gelmişiz. Ve gemide yangın çıkmış mı? Çok korkuyor ve kaçıyor. Şimdi bunu almamız gerekiyor. Ağzını kapatıp gitmesi gerekiyor arkadaşlar. Tabii fener alacağız arkadaşlar. Arkadaşlar. Yani gittikçe oyun birazcık manyaklaşıyor diyebilirim. Bir merdiven olsa. Arkadaşlar çok iyi geçiyoruz. Şu reklamlardan bir çıkabilsem. Reklamlar içinde boğuluyorum ya. Sinirim bozuldu arkadaşlar. Yine Play Store'ya geldik arkadaşlar. Bize bir hediye verdi. Bunu da almayacağım. Ay. Geçiyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi bizim kızımız üşümüş. Ne yapacağız? Evet. O çadır da oraya nasıl sığıyorsa. Çok açmış bizim kızımız. Şimdi arkadaşlar şöyle köpek balığı varmış. Çok korkuyor köpek balığından. Evet. An Island diyor. Ve kayaya geldik. Arkadaşlar şunu da bir geçseydik. Evet.
Basmayacağım arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle geçelim. Evet. Şimdi bizim kızımız buradan indi. Çok susamış. Aa, arkadaşlar olmadı. Çok güzel gidiyorduk ama. Neyse. Çok susamış ve çok sıcaklamış. Kafasına düşecek sanıyordum. Ay o ses bana çok kötü geldi arkadaşlar. Aa, çok korkuyormuş bizim kızımız. Aa arkadaşlar ben çok kötü gidiyorum. Şuradan bir no thanks. E-box. Şunu da bir geçebilir miyim? Sinirim bozuldu. Ay. Arkadaşlar. Evet. En son burada değildik. <laughs> Ay. Ay. <laughs> O ses ikinci defa yaşamak benim için çok kötüydü arkadaşlar. Ona şeker vereceğiz daha önce görmediği için ben yanlışlıkla basmıştım. Of. Çok iğrenç. Oh, help, help. Over hurry. Şu numaralarıyla bizi görürler. Evet. Verdim bir şey atmadık. Her şey başı bir şey geliyor. Geçelim. Geçmek istiyorum. Geçmek istiyorum. Şimdi şöyle geçelim. Şimdi zombi yerine geldik arkadaşlar. Bizim kızımız çok ve çok korkmuş. Ve ne yapacağız? Şöyle bir mumu yakarak göster. <gasps> Ay, ben bile korktum ya arkadaşlar. Sinirim bozuldu. Şuradan bir çıkalım. Oyun beni çıldırtıyor. Bu oyun beni çıldırtıyor. Bu oyun beni çıldırtıyor. Şarkı yaptım kendim. Bu oyun beni çıldırtıyor.
Ay. Yarasaymış onlar. Yarasa deyince akla gelenler koronavirüsü, Çinliler. Oh. Ay arkadaşlar çok korktum bir an gelecek bunu. O da bu şekilde geçti kızımız. Bizim kızımız ne akıllıymış. Değil mi arkadaşlar? Ve son level'ımızı oynayıp videonun sonuna geliyoruz. Arkadaşlar ben hemen videonun sonuna geleyim. Evet, şu bölümde oynayıp videonun sonuna geliyorum arkadaşlar. Bize yeni bir şey vardı ama biz istemiyoruz. Tabii videoda olduğum için, videoda olmasaydım hemen alırdım. Evet, zombiler onu kovalıyor. Şuradan ateş yeri bir fasulye yeterli. Öldü ya. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım videoyu beğenmişsiniz. Görüşürüz. Bay bay.